Yunanistan'ın Meriç'teki kara sınırına tank geçişini engelleme amaçlı hendek kazma çalışmalarına hız verdiği bildirildi. Evros-news isimli yerel haber portalında hendeğe ilişkin görüntüler paylaşıldı. Yunanistan'ın Türkiye ile kara sınırında hendek kazma planının 2010 yılına dayandığı ileri sürülen haberde, Türkiye ile Yunanistan arasında son dönemde yaşanan gerginliğin ardından söz konusu hendek çalışmalarının hızlandığı aktarıldı. Söz konusu internet sitesinin tüm Yunan basınına yansıyan yorumunda, kazımı birkaç ay içerisinde tamamlanması beklenen hendeğin, Türkiye'den gelebilecek olası bir tank saldırısına karşı Yunanistan'ın savunması için önemli olduğu iddia edildi. Yunan Silahlı Kuvvetleri çalışanları tarafından kazımı devam eden hendeğin, 135 kilometre uzunluk, 32 metre genişlik ve 7 metre derinliğinde olması öngörülüyor. Yunanistan, Türkiye sınırındaki çiti uzatıyor. Yunanistan geçtiğimiz günlerde, Türkiye-Yunanistan arasındaki Meriç sınırında, Evros, bulunan 35 kilometrelik çelik beton çiti, 80 kilometre daha uzatacaklarını açıklamıştı. Yunanistan Göç Bakanı Notis Mitarakis, Türkiye-Yunanistan sınırındaki 35 kimlik çelik beton çiti, 80 kilometre daha uzatılacağını açıkladı. Böylelikle yürüyerek geçilebilecek bölgelerin güvenliğinin sağlanacağı belirtti.